Rahmin doğum sırasında kasılmasını sağlayan düz kas hücrelerinden kaynaklanan iyi huylu tümörlerdir. Kadınların yaklaşık yarısında miyom bulunmaktadır. Bana herhangi bir şikayeti olmadan kontrole gelen birçok hastada da ultrasonda miyom saptamaktayım. Peki hangi miyomlara ameliyat gerekmez ve bu hastalar takip edilebilir? Miyom eğer endometrium dediğimiz rahmin iç tabakasına basmıyor ve adet kanamalarını arttırmıyorsa, çok büyük bir miyom değilse, eğer miyom rahmin önüne doğru büyüyerek idrar torbasına basmıyor ve idrar şikayetlerine neden olmuyorsa ya da rahmin arkasına doğru büyüyerek rektuma basmıyor ve kabızlık şikayetine neden olmuyorsa bu miyomlar için ameliyat gerekmemekte ve takip edilmektedir. İlk takibin 3 ya da 4 ay gibi çok uzun olmayan bir sürede yapılmasını öneriyorum. Eğer 3-4 ay sonra miyomda çok belirgin bir büyüme saptanmıyorsa sonrasında yıllık kontroller yeterlidir. Ancak hastada gelişen herhangi bir şikayet olması durumunda yeniden değerlendirme gerekmektedir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.